Kaç tane Barbie'm var?
Onları mı saydım ben ya? Sen saydın mı? Biliyorsun. Bekle. 58.
18. O kadar fazla yok Yusuf bu arada.
18 mi? Ne bileyim ya.
58 ne?
Bilmiyorum, içimden direkt gözlerimi kapattım ve 58 geçti.
<laughs> Yaklaşmışsın ama 8'e.
Annem nereli?
Ay. Bulgar. Bulgaristan. Ay!
Babam Bulgaristan göçmeni, annem Ankaralı.
Ya of ya.
Bunu hep söylüyorum zaten.
Of ya.
Yayınlarda daha dün yayında söyledim bunu.
Benim ay onu biliyorsun. Neyse. Saçımı kaç yaşında boyattım?
Saçını kaç yaşında boyattın? Bir sene önce.
14 yaşında.
Sen sarı değildin ki bir sene önce. Sarı mıydın? Ha?
Liseye başladığımdan beri sarıyım. Arkadaşlar bir sene önce sarı değildin diyor bu. Bu ne diyor?
Sarı değildi.
Bu ne diyor ya?
Ben eski videoların eski bir şeyine baktık ya.
Yusuf bir sene de deme bari ya.
Galerine falan bakmıştık ya, turuncu gibiydi ya saçın.
Hayır, onda kaynak vardı zaten saçımda. Kaynağın renginde boyamıştım.
Ne bileyim, ben onu görünce senin saçın öyle sandım.
Benim sosyal medyadaki ilk fotoğrafım topuzlu fotoğrafım. Ondan önce bir tane var. Onda da hep sarıyım zaten onlarda da. Bunu nasıl bilemezsin?
Tamam. Dur bir.
Bir sene önce diyor bu ya. Bu bir sene diyor ya. Hadi sor. Tamam tanışın şimdi diyor. Hadi.
Bir saniye. Kafamda birkaç tane soru var ama toparlamaya çalışıyorum. Ben saçımı ne zaman boyattım?
Oy. Ay. 3 sene önce. İlk 3 sene önce. Salak mısın Cemile?
Video atıyorum şu an TikTok'a. Video saati.
Ceren'in yayını al.
Videoyu paylaştım.
Ceren'in yayını alayım mı?
Ceren'e yayın alıp Ceren'e soru sorup suratına tükürelim suyu.
Hayır ya, suratına tükürme. Alınmıyor ki Ceren.
Tüküremeyiz ki çünkü kız telefonda. <laughs> Hayır, suratına tükürmeyelim diyor.
<laughs> Bunun doğrusu yanlış yok. Buna ben şeyime göre karar vereceğim. Yusuf, atıyorsan at. Başka bir şeye bakıyorsun şu an.
Video paylaşılıyor şu an.
Tam bırak. Tam bırak. Bırak. Başka bir şeye bakıyorsun.
Bırak dedim. <laughs> Yusuf. İyi tamam oynamayalım.
Işık kapandı. Artık oynamıyorum cidden, ben sırılsıklam oldum. Bak bak bak, gel gel. Şş, şuna bak şuna.
Bakmak istemiyorum.
Şuna bak şuna. <laughs> Tükürük.
Duruyor.
Bir şey diyeceğim, ben bu üstümü nasıl kurutacağım? Ha? Benim başka kıyafetim yok.
Benden giyersin.
<laughs> Göbeği açık gezerim bunu.
Üstüne ne oldu? Hiç arkadaşlar. Ya.
Tıt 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 tıt.
Iy, yak. Sertleşmiş saçım. Nasıl yanakların o kadar kırışabiliyor gülerken? Onların hepsi Gamze mi?
Çünkü Gamze ben. Böyle güzel değilsin herhalde.
Ceren alamıyorum arkadaşlar, kapatmış.
Ben tuvalete gidiyorum.
Niye?
Üstümün başımı bir şey yapayım. Fön makinesi falan tutayım.
Ben sana dedim oynamayalım diye ya. Ben sana oynamayalım dedim. Çiş sesi. Duyuyorum. Özgür. Kulaklıkla şarkı oyunu oynayın.